Merhaba arkadaşlar. Duygu'nun kanalına ve videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Duygu ile birlikte ne yapacağız? Biz yarın misafirliğe geleceğiz. Ve biz de Duygu ile ne yapsak ne yapsak diye düşündük. Ve Duygu ile birlikte oje sürmeye karar verdik. Bakın Duygu ne yapıyorsun? <laughs> Duygu gene şımarmaya başladı arkadaşlar. Bakın Duygu'nun burada bir sürü ojesi var. Yeşil renkte var, parlatıcısı var, kırmızı renkte, yeşil renkte. Hatta burada böyle simli ojeleri de var. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar Duygu'ya.
Ben göstereyim mi?
Olur, göster. Bakın. Bak.
Şu.
Tamam, onu sürelim. Ama Duygucuğum bak, şuradaki yeşil oje suya tutunca koyu yeşil oluyor.
Açayım mı?
Dur bekle, onu şimdi açma.
O zaman ne seçeyim?
Oradaki... Tamam bekle, dur bekle, biraz sonra seçelim. Arkadaşlar şuradaki yeşil oje.
Göstereyim mi?
Evet göster. Şu. Bak şuradaki. Oradaki yeşil oje arkadaşlar. Onu soğuk suya tutunca koyu yeşil, sıcak suya batırınca da açık yeşil oluyor. İstersen Duygucuğum onu sürelim.
Şunu aç. Aç.
Tamam, onu şimdi açarız, bekle. Evet arkadaşlar, videodan önce Duygu şu ojeyi seçti. Şimdi Duygu'ya bu ojeyi süreceğim.
Ben süreyim mi?
Şu olur, sen de sürersin ama öncelikle şu ojelerimizi şöyle kaldıralım. Otur Duygu, otur.
Oturdum.
Kamerada gözükmüyorsun çünkü. Şu asetonumuz da var arkadaşlar. Şimdi Duygu açayım ojemizi. Hadi.
Ben süreyim.
Tamam, önce ama otur. Önce otur. Şimdi ben önce sana süreyim. Daha sonra sen bana sürersin. Tamam, sürelim. Hop.
Ben süreyim birazcık.
Tamam, dur bekle. Sen bana sürersin, olur mu?
Süreyim.
Tamam, sen bana sürersin. Bekle. Dur.
Beraber sürelim.
Tamam, tut elimden, beraber sürelim. Hop. Şöyle birazcık daha alayım.
Ben de.
Tamam, tut elimden. Şu parmağını birlikte sürelim. Hop. Aferin. Dur bekle, birazcık taşlı ama şöyle yapalım.
Ama ben
Sen bana sürersin. Benim tırnaklarıma sürersin, olur mu? Hop şöyle. Dur bekle, baş parmağını da sürelim. O zaman baş parmağını sen kendin sür. Şöyle tut. Sür bakalım. Dur, ne yaptın? Bak şey oldu. Tamam, güzel oldu. Bakın arkadaşlar, Duygu'nun ilk elini bitirdik. Dur şöyle tırnaklarını göster. Getir. Bakayım. Çok güzel oldular.
sürme.
Ona sürmezsek olmaz. Tamam, buna sen sür. Arkadaşlar birinci elimizi bitirdik. Daha sonra ben soğuk su getireceğim. Duygu ona tırnaklarını batıracak ve Göreceksiniz o dediğim şeyi. Duygu çok sürdün, çok sürdün. Ne yaptın? Arkadaşlar 5 dakika Duygu'yu böyle başıboş bıraktım. Hemen bakın ne yapmış. Tırnağına çok fazla sürdüm. Bakın arkadaşlar. Duygu tırnağına çok fazla sürmüş. Ama Duygucuğum niye tırnağına çok fazla sürdün?
Ama çok fazla.
Tamam dur bekle bak. Ama oradaki çok fazla. O kurumaz. Şöyle birazcık alalım. Şeye sürelim. Diğer tırnaklarına sürelim. Getir getir. Ben önce bir süreyim. Bak dedim ya sen benim tırnaklarıma sür. Ama huysuzluk yapma Duygu. Getir şuradakini birazcık daha alalım. Çünkü çok fazla sürmüşsün oraya. Niye o kadar fazla sür? Duygu inşallah ojelerin saçlarına geçmemiştir. Ne yaptın?
Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz. Sonra banyo yaparsın. Bu arada arkadaşlar Duygu'nun tırnakları bitmek üzere. Size en son halini göstereceğiz.
Ben de sana süreyim.
Olur. Videodan sonra sen bana sürersin ya da videoda sürersin. Hop.
Tamam oldu oldu.
Tamam dur bak arkadaşlarımıza da gösterelim. Şöyle kamerayı bu tarafa alayım. <laughs> Arkadaşlar Duygu oje tekniklerini biliyor. Çünkü ben de çok oje süren bir insanım. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Dur arkadaşlar gösterelim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar harika oldu. Şimdi birazcık kurusun.
Ben süreyim.
Olur bekle. Şimdi birazcık arkadaşlar Duygu'nun tırnakları kurusun. Daha sonra ben soğuk su getireceğim ve Duygu tırnaklarını içerisine batıracağım. Sonra o dediğim şey hani koyu yeşil olduğunu göreceksiniz.
Tamam bir şey olmaz. Bunu yıkarız.
Ne yaptın Duygu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Duygu.
Yıkarız, yıkarız.
Tamam asetonla sileriz şimdi. Duygu ne yaptı? Dakika bir gol bir.
Bir şey olmaz.
Tamam neyse burada asetonumuz var.
Sana süreyim getir.
Tamam dur bekle damlayacak damlayacak üstüne damlar. Şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar Duygu'nun tırnakları kurusun. Daha sonra tekrar kamerayı açacağım ve sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar böyle 1-2 dakika bekledik. Duygu'nun tırnakları kurudu. Şimdi biz burada hem soğuk, şurada da sıcak suyumuz var arkadaşlar. Şimdi <laughs> bakın Duygu gene şımarmaya başladı. Şimdi Duygucuğum ben şöyle yapayım kamerayı. Getir bakalım elini.
Dur ben yapayım süreyim.
Tamam soğuk suya sok. Hayır hayır şuradaki kaba sokacaksın elini. Sok bakalım. Bakın arkadaşlar masmavi oldu elleri. Normal ojenin rengi bu şekilde. Sok bakayım eline. Şöyle ama göster ellerini. Şu elini göster. Bakın harika oldu. Böyle koyu yeşil oluyor. Şimdi bekle Duygucuğum.
Tamam yeter.
Şöyle kaplarımızı değiştirelim. Şimdi sıcak suya batır bakalım.
Ay. Yeter şey.
Ilık suyumuza batır.
Süreyim mi?
Hı. Bakın şimdi tekrardan normal renkte döndü. Şöyle gösterelim arkadaşlarımıza. Böyle değişik bir ojemiz var arkadaşlar.
Şimdi sokayım de.
Tamam bir de soğuk suya sok.
Şimdi.
Bakın şimdi de sıcak suya sokuyor. <laughs>
Hepsini sokuyorum.
Evet. Sok bakalım tekrardan ellerini.
Gel buraya.
<laughs> Sok bakalım tekrardan ellerini iki suya da.
Evet.
Bakın.
Birisi sıcak, birisi soğuk.
<laughs> Evet, oradaki soğuk, şuradaki de ılık. Çok sıcak değil. O zaman arkadaşlar
Buradaki soğuk, buradaki sıcak.
Evet, o zaman arkadaşlar Duygu'nun kanalına abone olmayı.
Bey, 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 bey.
<laughs> Duygu bir beni sabote etme bak. Arkadaşlar görüşürüz diyeceğiz.
La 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 la.
<laughs> O zaman arkadaşlar
Bir tane, bir tane, bir tane.
tamam, bir dahaki videoda bir daha süreriz. Bu sefer şuradaki bak buradaki simli ojelerimizi sürelim.
Süreyim mi sana? Sana sürmedim.
Ama bir dahaki videoda sürelim bana da.
Sürerim.
Tamam, bir dahaki videoda Duygu. O zaman arkadaşlar Duygu'nun kanalına abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.